Konteyner kentlerdeki en önemli meselelerden bir tanesi şu ana kadar 72.813 konteyner kuruldu. Ama bir konteyner kurmak gelip vinçle oraya indirmek demek değil. Bunun altyapısını yapıyorsunuz.
Bir yaşam merkezi kuruyorsunuz aslında.
Tabii kanalizasyonu yapıyorsunuz, suyunu yapıyorsunuz, elektriğini yapıyorsunuz, sağlığını yapıyorsunuz, eğitimini yapıyorsunuz. Yapıyorsunuz da yapıyorsunuz, aşevini yapıyorsunuz, onu söylemeyi unuttum. Yani şu anda Ramazan'dayız, her gece 2 milyon iftar veriyoruz. Her gün 1,5 milyon ekmek üretiliyor ve dağıtılıyor. Ve bu işte belediyelerimizle koordine edildi. Bazı kamu ve kurum ve kuruluşlarla, bazı sivil toplum örgütleriyle koordine edildi. Ve bunların tamamı gerçekleştirildi. Örneğin LGS ve YKS sınavına çalışan çocuklarımıza, gençlerimize Adıyaman'da, Malatya'da, Hatay'da ve Kahramanmaraş'ta o konteyner kentlerin veya çadır kentlerin dışında başka alanlar oluşturduk. Şehrin dışına çıkardık. Her birine servis tuttuk. Her birinde çadır kentleri oluşturduk. Konteyner kentleri oluşturduk. Orada da mesela diyelim ki Kahramanmaraş'ta Muhsin Yazıcıoğlu Parkı'nda. Muhteşem bir doğanın içerisinde. Öbür tarafta Adıyaman'da yine şehrin dışında suların aktığı bir vadinin içerisinde. Veya Hatay'da NATO tarafından kurdurulan çadır kentlerin içerisinde ama orası da bir doğayla alakalı bir yer. Yine aynı şekilde Malatya'da güzel bir millet bahçesinin içerisinde, yani o ortamdan çıkaralım. Çocuklarımız, gençlerimiz LGS'ye, YKS'ye başka bölgelerdeki çocuklar gibi hazırlanabilme imkanına sahip olsunlar. Milli Eğitim Bakanlığımız direkt bu konuyla alakalandı. Kültür Bakanlığı'ndan kütüphaneler aldık. Spor Bakanlığı'ndan spor tesisleri getirdik ve orada kendi, yani bir şey oluşturduk orada. Çocuklarımıza ve gençlerimize ait bir eğitim, spor ve kültür imkanı oluşturduk.